Hande Arıkan'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Kişisel Gelişim Zırvalıkları serisinin ikinci bölümü.
Evet, ne geliyor acaba?
Mükemmellik.
Mükemmellik.
Her şeyimle mükemmelim.
Ha.
Bu tabii anladığım kadarıyla yeni jenerasyonu kendini sevmesi ve özgüvenli olması için biraz da dikte edilen bir şey. Dünyanın küçük ama küçük olduğu kadar da özel bir parçası olduğumuzu anlatmak istemişler gibi anlıyorum.
Vallahi ne istemişler bilmiyorum. Herkes farklı kullanıyor. Mükemmel miyiz olduğumuz halimizle?
Mükemmeliz tabii canım.
Bunu mu konuşalım peki?
Ben çok mükemmelim mesela. Siz ne yaparsanız yapın, başınız çaresine bakın.
Evet, bence de.
<laughs> Yani bu anladığım kadarıyla yeni jenerasyonun kendi değerini bilmesi için onlara öğretilmiş bir şey gibi geliyor bana.
Vallahi nasıl bir şey bilmiyorum ama bana bir gün bir arkadaşım şöyle demişti. Aynı zamanda bir şirketin genel müdürüydü bu arkadaşım. Ya dedi, bizim ekipte bazı kişiler var dedi, hiç geri bildirim almıyorlar. Bazı işleri de çok kötü yapıyorlar. Sonra da gitmişler, dinlemişler kişisel gelişim videosu. Her şeyinle mükemmelsin. Hiç de mükemmel değil, hiç güzel yapmıyor işi. Kendini geliştirmiyor, bir şey yapmıyor. Ben her şeyimle mükemmelim falan. O dedi çok zırva bir şey değil mi? Çok saçma bir şey değil mi dedi. Ben de öyle anlıyorsa tabii ki çok saçma bir şey dedim. Ortalıkta konuşulunca çok yüzeyselleşiyor gerçekten her şey. Her şeyimle mükemmelim. Tabii ki öyle bir şey değil.
Mükemmelim deyip sorumluluğu üstünden atıp hiç kendini geliştirmemek alanında kullanılırsa, yine bu bizim bilinç dışı videolarımızda görebileceğiniz gibi, ben de zaten annem bana böyle yaptığı için böyle oldum, benim suçum yok, onun sorumluluğu üstüne atıp kendini geliştirmeme yönünde yanlış kullanılabilir.
Evet. Evet. Şöyle, yani her şeyinle mükemmel olmak davranışlara yönelik bir söylem değil aslında. İnsanın özüne yönelik bir söylem.
Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeye bağlanacak diye bu konu şüpheleniyorum.
Her konu oraya bağlanır zaten de. <laughs>
<laughs> Her canlı bir gün bunu tadacak mı?
Şöyle, kaç milyon spermden biz kazanmıştık, dünyaya gelmiştik.
Evet, kaç milyon ben de hatırlamıyorum. Geçmiş zaman.
Ben de hatırlamıyorum ama yani onca milyon spermden bir tane kazanan sperm, bir o kazanan yumurtayla birleşip doğan insan tabii ki her şeyiyle mükemmel, yani şöyle mükemmel, bütün kaynaklara sahip. Kendini iyi etmek için, kendini en güzel haline taşımak için var olan bütün kaynaklara sahip. Bunun görülmesi, bunun kabul görmesi kişinin özelinde, yani böyle bir şey cümlesi olarak değil. Eskiden de performans değerlendirme sistemlerinde iyi iş çıkardın falan denirdi. Ama hani insan ne yaptı anlamazdı. Sen mükemmelsin, çok iyisin gibi değil. Hani senin özündeki ben şu şu nitelikleri görebiliyorum. Sendeki şu potansiyeli görebiliyorum mu insana söylemek ve ona özgü şekilde söylemek ve insanın da onu kendine özgü şekilde kendi içinde hissediyor olması gerçekten çok değerli. Biz iki enerjiyle besleniyoruz.
Biliyorsun hepimiz bir anne ve bir babadan doğduk. Bu gelen işte kabul ve sen mükemmelsin ve potansiyeline erişebilecek bütün kaynaklara sahipsin tarafını ben böyle çok dişi enerjiden gelen bir şey gibi görüyorum. Elzem görüyorum, çok ihtiyaç olduğunu görüyorum. Ve hala daha bunun üzerine bunlara sahipsin ve şunları da çok daha iyi yapabileceğine de inanıyorum. Yani onu bir adım ileriye taşıyacak enerjiyi de o kişiye sağlamak ve bunu öz bir düzeyden sağlamak bence çok değerli. Tabii ki böyle ortalığa her şeyinle mükemmelsin yazıp hiç geri bildirim almayarak, <laughs> işte hiçbir yaptığının sorumluluğunu almayarak değil, sadece özdeki kendi varlığının gerçekten kendine gerekli her şeyi barındıracak kaynaklara sahip olduğuna inanmak gerçekten insanı çok güçlü kılan bir şey. Ve buna inanmak da tabii ki bir Instagram postundan okuyarak olmayacak.
Bir tane kız çocuğunu prenses diye büyütüyor annesi.
Evet.
Çocuk okula başlıyor. Anne diyor okulda kimse diyor prenses olduğundan haberi yok diyor ya. <laughs> Kimse diyor beni tanımadı, hizmet etmedi, hürmet etmedi.
Evet.
<laughs> Anladığım kadarıyla burada sen mükemmelsin deyince kendini mükemmelleştirmeye çalışma.
Evet.
Olduğun gibi iyisin. Senin de mutlaka aktif kullanabileceğin senin dediğin gibi yönlerin vardır denmeye çalışılmış. Çünkü çağımızda biliyorsun estetik operasyonlar da çok çoğaldı.
Doğru.
Birçok alanda insanlar kendi olmadığı gibi farklı bir görünüme ya da yapıya, davranışa, karaktere bürünmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bu da bir kendini mükemmelleştirme çabası bana göre.
Evet, estetik operasyon yaptırıyor mesela. Halbuki aslında o haliyle de mesela yaşlılık şu anda sanki kötü bir şeymiş gibi yansıtılıyor.
Yaşlanmak büyük suç şu an.
Şu an yaşlanmak çok büyük bir suç.
<laughs>
Bir suçmuş ve çok kötü bir şeymiş gibi yansıtılıyor. Halbuki yaşlılık kötüdür diyemeyiz. Yani yaşlı bir ağaç çok güzel olsun da olabilir de yaşlı bir insan neden güzel olamasın? Milan Kundera'dan alıntı yaptım. Allah rahmet eylesin, çok severim o yazarı. Dolayısıyla hani buradaki mükemmellik öze yönelik ve bizim yargılarımızdan arınmış halde olan şey ve bunu nasıl ortaya çıkarır ve tezahür etmesini sağlayabiliriz. Yani görünür olmasını, o var olan bütün niteliklerin bir şeye dönüşmesini fiziksel hayatımızda sağlamak yine bizim sorumluluğumuz ve bizim işimiz. Hala zırvalık mı sence?
Yapmayacağım.
Mükemmeliz.
Şimdi böyle bir cümle olarak bakarsak tabii zırvalık.
Evet. Evet, kesinlikle bence de.
Gaz veriyor gibi. Çok mükemmelsin.
Evet.
Yürü devam et aslanım benim koçum.
Evet. Evet, evet. Bazı olmayan her şey zırvalık gibi duyuluyor.
O zaman yeni zırvalar için yorumlara bekliyoruz.
Yeni zırvaları mutlaka yorumlara yazın. Bu konudaki yorumlarınızı da yorumlara yazın. Like'a basın, dislike'a basın, takip edin kanalı, abone olun.
Abone olun.
Ondan sonra zile basın. Çalma listem tefekkürler. Burayı da ayrıca diğer videolarıma da bakabilirsiniz.